Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu ne güzellik.
Ya teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? İyiyim. Çok teş ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Gel lütfen. Ben senin bu kadar uzun boylu olduğunu hiç öngörmemiştim Melis.
<chuckles> Evet, uzun.
Bu herhalde en sık duyduğun cümlelerden biri değil mi?
Çok, evet. Ama şey, ben skolyoz ameliyatı olmuştum. Bir dört santim oradan aslında. <chuckles> Hep bunu söyleme ihtiyacı duyuyorum.
Ne diyorsun?
Yani kendim zaten uzun boyluyum aileden ama bir ergenlikte on beş yaşında bir operasyon geçirmiştim, platin. Orada bir dört santim daha atmıştım.
Ne diyorsun?
Evet, evet.
Skolyoz operasyonu çok zorlu bir operasyon ya.
Zor, evet, biraz zor.
Ama artık her genç skolyoz adayı.
Evet, bir sürü çocukta da var zaten artık, hemen de çıkıyor yani.
Evet, var gerçekten.
Azmi abi de bu konuda tek neredeyse Türkiye'de ilklerinden yani en azından çok.
Evet. Çok kıymetli bir isim. Onunla bu konuyu konuşmayı çok isterim. Böyle program aslında sohbet sohbeti doğurup konuk davet etme noktasına geldiği için çok mutluyum.
Aynen. <chuckles> Geldin. <chuckles>
Sevgili Melis, seni dolaylı yoldan tanıyorum.
Evet.
Şimdi birebir tanıyacağım için çok mutluyum.
Ben de öyle.
Ee, Uraz'la e, biliyorum hayatınızda ne kadar keyifli bir süreç yaşadığınızı, yollarınızı ayırdıktan sonra.
Evet.
Çok da e, böyle e, takdir ediyorum kızınızın karşısında duruşunuzu anne baba olarak.
Hı hı.
Şimdi biz de Uraz'la birlikte bir diziye başladık.
Evet.
E, dolayısıyla seni ağırlamak daha da kıymetli oldu benim için. Daha yeni kulaklarını çınlattık çünkü Uraz'la.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim. Yani zor bir seneydi.
Evet.
Evet, hepimiz için zordu.
Biliyorum.
Şimdi artık yani yaz itibariyle biraz tabii yaz dönemi başka bir şeye evriliyor. Hikaye başka bir şey oluyor.
Evet.
Şimdi çok daha iyi olduğum bir dönemdeyim. Daha iyiyim.
Üstünden tabii ki geçmek istemem ama seni takip etmeyen ve belki bugün tanıyanlar için söylemek gerekiyor galiba.
Hı hı.
Bir tiyatro oyununda oynuyordun, turneye gittiniz, dönüş yolunda çok büyük bir trafik kazası geçirdiniz.
Evet, evet.
Hiçbirinizi tanımamama rağmen birkaç gün benim bile hayatımın ilk gündemi sizlerdiniz ve dualar ettim, acınızı paylaştım.
Biraz öyle oldu.
Hiç buralara girip seni üzmek değil niyetim.
Yok.
E, ama bir arkadaşınızla vedalaşmak zorunda kaldınız.
Hı hı.
Ciddi hastane süreçleri yaşadınız. E, nasıl çıkabildin meseleden?
Ya önce şey söyleyeyim, için rahat olsun. Yani bu böyle konuştuğumuz zaman beni üzen bir yerde değil, başka bir yere oturtmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, ya tabii ben hayatımda hiç bu kadar ölüme yaklaşmadım. Yani hiç hayatımda da çok büyük kayıplarım olmadı. Yani yaşı geldi ve aile büyüklerim vefat etti kadardı hep.
Tabii.
O yüzden hani böyle bildiğim bir hikaye değildi. E, hiç beklemediğim bir anda hayatın bambaşka bir şey oluyor. E, üç arkadaşımızı kaybettik biz, kaybettik biz aslında o kazada. Bir, tabii üç kişi vefat etti ama bir tanesi çok yakınımız yani çok yakın arkadaşımdı.
Oo. Özür dilerim, ben bir diye kalmış hafızamda.
Yok, tahmin ediyorum çok öyle bilinmiyor.
Aslında oyuncu olduğu için ve çok konuşulduğu için galiba öyle oldu.
Evet, yani en yakın arkadaşımız o olduğu için orada öyle bilindi.
Özür dilerim. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum.
Aynen. O yüzden düzeltmek istedim ben de.
Haklısın, iyi ki düzelt.
Ee, yani şey tabii Ceyda, şöyle bir şey oluyor. Yani hayatın o kadar güzel olduğunu fark etmediğin bir yerde benim için.
Evet.
Aa, ne kadar şanslıymışız hayatımız normalken, sıradanken dediğimiz bir şeydi benim için onunla tanışmak.
Ee, çok zordu. Yani bunun da çok bir empatisi yok. Bazı şeylerin bir empatisi yok.
Tabii ki.
O yüzden böyle hani anlamak gibi bir yerden anlatmıyorum. Ee, ama şöyle bir şey oluyor. Yani sadece ben onu öğrendim. Ölen kişiye dair bir yas tutmayıp o kazadan önceki hayatının yasını tutuyorsun aslında.
Değil mi?
Onu öğrenmek biraz hani benim için güç oldu. E, çok uzun bir süre tabii ki neden ya gencecik bir arkadaşım, neden ben, neden ben, işte orada çocuğun, kızım, ailem orada böyle hani garip başka dengeler var. Ee, ama e, yani şey diyerek çıktık oradan, ben kendim en azından ölüm varmış de- demekten başka.
Unutuyoruz değil mi?
Ya şöyle aslında unutmaya meyilliyiz ama şu an ben öyle bir süreçteyim ki unuttuğumu anladığım anda daha çok kendimi dövüyorum. Nasıl unutabilirim ki bunu filan diye, hani tam hayatımda en bir şeyler yoluna giriyor, iyi gitmeye başlıyor, sonra onun için insan kendine kızıyor.
Evet. Evet.
Garip bir şey o yani. Ee, biz- tiyatro da benim hayatımda, ben ayda yirmi oyun oynuyordum yani o turne zamanına kadar.
Tabii.
O tabii ki benim hayatımda başka bir şeye sebep oldu. Bir durma ve ben ne yapıyordum gibi. Şimdi s- işte yeni pro- oyuna başlayacağım. O birazcık mesela ona başladığım anda tam iyi hissedeceğim bir yerdeyim. Orada o zaman Melis unutuyor musun sen hani arkadaşının başına geleni? Zor yani birazcık ama hallettik. Hep diyorum ki arkadaşlarım, ailem, kızım, yani çok şanslıyım bu manada.
Evet.
Herkes bu arada senin gibi sağ olsunlar. Tanıyan tanımayan herkesin evet kalbi orada bir attı yani biliyorum.
Evet. Biz e, bu konularda iyiyiz gerçekten.
Evet.
Yani bunu ya- yargılamak ya da yermek gibi bir yerden söylemek istemiyorum ama zor günlerde çok çabuk bir oluyoruz.
Evet.
Birbirimizi tanımadığımız bir yerden bağ kuruyoruz ve müthiş bir şey oluyor, bu kabul. Ama iyi günlerde de aynı şeyi niye yapamıyoruz diye çok ben de hani hayatın virajlarını ve zorluklarını kendince yaşamış biri olarak hep bunu düşünüyorum. Zor zamanlar çok kıymetli. O bir olmaya bayılıyorum. Ama sonra biraz düze çıkıyorsun. Hop herkesin tavrı gene eski hale dönüyor ve neredeyse hani yaşadın bunu ama sen gibi bir yere geliyormuşçasına bir Allah Allah diyorum ya, niye bunu yaşıyoruz biz?
Evet. Çok daha acımasız aslında bence.
Evet.
Evet.
Ama gerçekten çok e, kıymetliydi yani. Sana ulaşamadık ama Uraz'a ulaştık, hatırlıyorum o dönem.
Hı hı. Evet.
Melis kaza geçirmiş. Hani seni tanımıyoruz ama hani evde bir Melis konuşuyor.
Evet.
Melis kaza geçirmiş. Uraz'ı arayalım ne oluyor falan diye bir tabi. Bu aslında ne kadar görünmeyen bağlarla birbirimize bağlı olduğumuzu hatırlatıyor bana.
Evet.
Ne kıymetli.
Çok sevginin yani orada işte dokunmadığın, görmediğin birini aslında seviyorsun ya, Uraz'ı seviyorsun, Uraz'ın çocuğunu seviyorsun, onun annesi, otomatikman bir ailesin orada yani hep beraber oluyor.
Evet. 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 Aslında evet, yani bunu hatırlatmak adına bunu söylemem lazım.
Evet.
Birbirimize çok tatlı bağlarla bağlıyız aslında.
Evet.
Kötü günlerdeki o bir olma kalbi ve duygusunu iyi günlerde de becerebiliriz. Yani başımıza gelen kötülüklerden üzülüp iyiliklerden sevinmeyi de öğrenebiliriz ki galiba burada senin o dönemde kırıldığın şeyler de olmuş. Çok keskin sözlerin var çünkü.
Var.
Biraz fazla keskin.
Yani şu
<laughs> Aslında ben de öyle biri olduğum için hiç şaşırmıyorum da.
<chuckles> Ben hiç öyle biri değildim aslında işte.
Ben öyleyim.
Yani benim için kaza buna sebep oldu aslında. Yani ben aşırı böyle hiç kimseyle ilgili hiçbir şey söylemeyen hayatta tamam herkes bana her şeyi yapabilir, okey ben hallederim. Aşırı polyana ve aşırı hümanist biriyken kaza biraz bende öyle bir şeye sebep oldu. Yani şöyle, yani çok benim şey derdim var Ceyda, herkes beni sevmek zorunda. Bütün hayatım öyle geçti benim yani.
O kadar iyi biliyorum ki bu duyguyu.
Hani kimseye kızamam, kimseye bir şey söyleyemem, içimde halletmem. Çünkü o beni sevmek zorunda. Ben eskaza kızarsa evet ya.
Çünkü ben herkesi seviyorum.
O yüzden herkes gibi bir yerdeydim. Ya kaza biraz onu yaptı bende. Yani şöyle bir şey, ölüyorduk ya. Yani arkadaşım öldü, ölü. Yani bunun daha hani bir arkadaşım da hala bir yani sakatlık problemi kaldı. Ötekiler manevi. Yani herkese bir şey oldu ve biri öldü. Yani bunun daha kötüsü ne olabilir hayatta? Allah işte evladımı korusun. Hani sadece hep onu söylüyorum.
Allah korusun. Evlatla sınanmak, evet, Allah korusun.
Hani onunla, onun dışında başka hiçbir şey olamaz. E orada da şöyle bir şey. Şöyle bundan sonra kimseye kırıldım gibi değil ama o dönem, direkt o dönemden bahsediyorum. Yani aslında öncesi beni aramadın, sormadın gibi bir şey değil. Hiç oralarda değilim. E, birkaç kişi tarafından direkt mobbinge maruz kaldım ben. Yani t-, ortak çevremizden tanıdığımız. Ve böyle alenen bir iki hafta sürdü bu. Ve buna arkadaşlarımızın da şahit oldu.
Yok artık.
Yani bir tek benim yaşadığım bir şey değil. Bir sürü insan buna şahit oldu. Orada ben hayatımda ilk defa şöyle bir şey yaptım. Ben bu birkaç ismi unutmayacağım. E, bu benim kaza bana ders olsun. Herkes de benim canımı bu kadar kolay sıkamamalı yani gibi bir kendimce büyüme, kendimce bir öğreti gibi.
Öyle.
Evet, öyle oldum.
Öyle oluyor.
Ondan sonra bu arada o tavrım o insanlara karşı böyle gelişti. Her yerde de konuştum ve söyledim. Çünkü kötülük yapılmak istendiğini düşündüğüm için. Ama ondan sonra da şunu şöyle bir yere çevrilttim galiba. Okey ya tamam, beni herkes sevmek zorunda değil.
Evet.
Ne, yani bu işte biraz büyümek gibi bir yere konumlandı benim için.
Ama zaten böyle büyüyorsun bence.
Evet.
Hani benim de böyle aldığım virajlardan gördüğüm, hep o keskin virajlarda o liste bir güncelleniyor, yenileniyor, eksiliyor, bazen çoğalıyor.
Evet. Hı hı.
Ve her o viraj alışında, her yeni virajda, Allah beterinden tabii ki saklasın ama hayatta var. Ee, ve şey oluyorsun, evet ben kimseyi sevmek, herkesi sevmek zorunda değilim. Herkes beni sevmek zorunda değil. Ee, ve evet, herkesi seversen ve herkes beni severse ortada büyük bir problem var.
<chuckles> Evet, öyleymiş. Ben farkında değilim.
Büyük bir problem var.
Varmış yani.
Evet, orada söylenmemiş sözler, birikmiş bir şey, büyük bir problem var.
Evet. Evet.
Çok politik bir duruş, e, gerçek fikirlerini aslında dile getirmiyor olma hali ve duymuyor olma hali.
Hı.
Orası çok yalan bir resimmiş gibi geliyor bana, artık bilmiyorum, herkesin durduğu yerden farklı.
Çok, evet.
O fındık ada ne yapıyor?
<chuckles> Yani <chuckles>
Ben niye onu mıncıklayamıyorum hala?
hemen.
Nasılsa sete gelecek diye düşünüyorum.
<chuckles> Evet, tabii ki, tabii ki, aynen.
Yani bu, bu ne?
Sürekli göreceksin sen artık. Evet.
Ya çok büyüdü artık, ben de şey kız arkadaş gibi yani Uras kızıyor buna, biz ebeveyniz falan diyor.
Ah kalbim.
Evet ebeveyniz ama yine yani orada bir yol arkadaşı gibi aldım ben hikayeyi.
Evet.
E belki işte o ayrılıkla da e, unutmuyorum işte ama zorlanıyorum.
Tamam ama ebeveyn olmayı unutma. Evet.
Yani hani böyle şey anlatasım geliyor.
Evet.
Sonra diyorum tamam sen annesin Mez, anlatma bu kadar şey falan gibi sürekli kendime öğretiyorum.
Anlatmakta bence bir sakınca yok ama an- ben de öyleyim.
Çok konuşuyorum ben ya. Çok her şeyi bir yani ne gerek var bu kadar çocuğun bilmesine ya.
Büyük konuşuyorum. Tam olarak. Aynı sayfadayız ama çok zekiler ve oradan soruyorlar arkadaşım.
<laughs> Aynen. Evet. Soruyor tabii, tokatlıyor, sürekli tokatlıyor yani <laughs> sürekli.
Evet. Ya bak yıllarca psikoloğa gittim. Hala da gitmeye devam ediyorum. Geçen gün arabada emniyet kemerini tak dedim. Yakın yere gideceğiz. Yakın yere giderken de zorunda mıyım dedi. Evet dedim yani Allah korusun ne olacağı belli olmaz. Kemeri her zaman takacaksın. üç metrede gitsek arabaya binsen takacaksın. Oradan annemle dört yaşında yaptığım kazaya soru sormaya başladı. Kaza olduğu sırada ben neredeydim? Kaza olduktan sonraki an bana ne oldu? Bak o kadar psikoloğa gittim.
İnanılmaz.
Melis, bir psikolog bana bunu sormadı.
Sormadı.
Kötülükten değil, oraya gelmedi hikaye.
Evet.
Kaza anında ilk kez düşündüm ki ben kaza anında neredeydim? Dedim Ali'cim herhalde annemin öğrencileri, hani kazada e, zarar görmeyen öğrencileri beni aldılar ve eve götürdüler herhalde dedim.
Hı hı.
Evini nasıl biliyorlardı? Küçük bir kasabadaydık biliyorlardı.
Sorulara bak.
Peki baban neredeydi? Babam herhalde annemin başındaydı çünkü annem hastanelikti ve beni... Bence dedim evet, sonra dedi ki e, o zaman eve bırakamazlar, evde kimse yok. Evet dedim Ali, e, sanırım annemin bir arkadaşına bıraktılar. Biliyor da ben dört yaşındaydım, şimdi o altı.
Hı hı.
Anne dedi ben bu yaşımda sensiz bir yere gitmeyi kabul etmiyorum ve iyi hissetmiyorum. Sen dört yaşında kendini çok kötü hissetmiş olmalısın. Ben şimdi böyle bakıyorum içine ne kaçtı bu çocuğun diye. Hem dedi bir anda annen yanından gidiyor, hem bir kaza geçiriyorsun ve gittiğin evde annen baban yanında yok. Çok korkmuş olmalısın dedi. Ben şimdi buradan yaş akıyor ama evet korkmuş olmalıyım Ali'cim, bunu hiç düşünmemiştim dedim. Sonraki bombayı söylüyorum. Anne sen çok şanslısın o kazadan böyle kurtulabildiğin için. Evet Ali, bunu bana hatırlattığın için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ve ben çok şanslıyım ki sen kurtulduğun için ben bugün varım.
Kafasında yani. Evet.
Şimdi sen bu çocuğa her şeyi anlatmayacaksın, ne yapacaksın?
Evet. <laughs> Ne yapacaksın? Evet, öyle oldu. Evet.
Anlıyor, benden daha öte bir yerde. Ama orada e, Uraz'a şu, şöyle bir yere katılıyorum. Arkadaş olup e, sınır çizmeyi kaçırabiliyoruz. Sınır çizince de eh yapabiliyor çünkü çok arkadaş oldun.
Tabii tabii aynen. Böyle bir şey yoktu bizde.
Bir dakika.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Orayı ben de bazen dengesine. Eh anneyim ben. <laughs> Şöyle.
Kendim kızıyorum bir de ben yaptım. Ben bu kadar arkadaş oldum.
Evet.
Şimdi nasıl bana anne muamelesi yapmazsın falan oluyorum yani.
Evet.
Ama işte öğreniyorum ya.
Öyle oluyor.
Beraber büyümeyi, beraber öğrenmeyi seviyorum.
Güzel.
Hata yaptığım zaman kendime yüklenmiyorum bu konuda yani. Evet deniyorum ve bazen hata yapabilirim. Yani o kadar bir yerdeyim ya.
Yüzde yüz. Bir de hata yapmak ve bunun için çocuğundan özür dilemek.
Evet, muazzam bir his. Evet, hiç rahatsız olmuyorum yani.
Müthiş keyifli.
Evet.